Kamerasına bakacak. Ondan sonra diyecekler ki kural ihlali.
Herkeste kayıt var zaten.
Çünkü biz ciddi anlamda onları erittik abi. Evet. Bak gerçekten erittik.
Üç kişi kalmışlar içeride.
Çıkmadı.
Üç kişi kaldı içeride ya.
Çıkmadı.
Gelin diyorum.
Cidden çıkmıyor adam. Atıyorum çıkmıyor. Bir daha atıyorum diyorum ki en son ya yerimi belli etmek zorunda kalıyorum. Bu benim için kötü bir durum. Çünkü ben sızmışım ta oraya kadar.
E, orayı ben size anlatacağım işte.
Diplerine kadar girmişim yani.
O zaman stres onlar girsin, biz itirazları yapalım, bekleyelim. Hiç
Abi
Ben
gerek yok.
bak
ben bekleyeceğim. Ben, ben, ben bunu
Kimse moralini bozmasın.
bak
Allah
bekleyeceğim abi.
bak herkes ailesini görecek.
rızası için ya. Ben oradayken siz atış matış yapmadınız.
Ben ben bunu ben, ben bunun sözünü size veriyorum yani.
Çabuk gittik abi.
Herkes görecek abi.
Kanka bu kapıyı açmadan Bibi'yi nerede bitirmiş?
Ya abi sniper'la falan değil mi?
Ha?
Hayır ondan değil işte. Mecliste derken bitti hepsi.
Kankacığım siz biz vurulduktan sonra oyuna girdiniz. Ben kendimi yırttım. Herkes duymuş telsizde.
Sağ...
Siz oyuna girmiyorsunuz.
Tamam ben de beş altı kere bağırdım açayım diye.
Özhan abi düştü gitti diyorum. Artık oyuna gir gir gir.
Özhan abi düştü dedim.
Üç yerden ateş alıyorum.
Özhan abi düştü dedim.
Yunus Emre koştu geldi.
Ben arkadan koştum geldim.
Ben hala Yunus Emre'ye isyan ediyorum.
Aynen ben üç
Bu çocuk ne zaman girecek?
üç kere üç kere kapı değiştirdim bak üç kere.
Bunlar ne zaman gelecek? Evet. Sen de geçerken ben seni hala sağda sanıyorum. Özhan abi dedi ki ya dedi ben vurulduktan o çoktan gitti.
Önünden geçtim ben senin.
Ama ben seni görmüyorum çünkü silahım bozuk.
Ben bakın bireysele düşmeden oynayacağımız üç dört bölümlük oyun kaldı.
Ön, önünden geçtim ben senin. Evet.
Ben bir konuda bir şey söylemek istiyorum. Bu saatten sonra var ya abi, önümde arkamda adam varken penetreye gelmeyen, yardıma gelmeyen adam olursa ben sıkar vururum.
Bravo takım. Sen vuruldun çıktın abi bak. Ben sen daha vurulmadan önce de diyorum ki Taylan gir, girin lütfen artık girin.
Taylan sen kapıyı niye açmadın?
Abi tam gelmiyor. Telsizlerle bile basıyor cızırtı veriyor.
Abi sen bütün me- telsizi meşgul ederek nasıl duymuyorsun bizi ya?
Hayır gelmiyor işte benim size.
Kurban olayım biz aramızda...
Ben sadece
Duymadıysa
Yani bizi
Öz'ünkini duydum.
duymamıştır.
tek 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 avladılar. En sonunda sizi avladılar. İyi bak şu an bizim onların kural hatası yapması bizim başarımız değil ha. Burada taktik hatası var.
Tak, bak taktik hatası olabilir ama onlar kural ihlali olduğu için çıkmadığı için ilerleyemiyorsun,
Evet. Tamam evet.
Ama bak
Böyle
anladın mı?
Merve.
kazanırsak kazanacağız.
İşte savunma böyle yapılır. Helal olsun, helal olsun, helal olsun, helal olsun, helal olsun, helal olsun. Az kişiyiz, alan çok büyük. Görevinizi yapın.
Bir kişi de eksik.
Böyle oynayacaksınız bu oyunu bundan sonra yeter. Gevşeklik istemiyorum.
Bravo.
Bugün yine iyi bir görev oyunu izledik. Kübra'nın liderliğinde Tan takımı çok güzel bir oyun çıkarttınız. Siyah takım çok iyi gidiyordunuz bu hafta. Fakat sanki takımda bugün kopmalar oldu. Önce Özhan'la başlayayım. Özhan, bugün ne istediğinizde yapamadınız.
Bugün aslında daha öncesinde oynadığımız oyunun e, savunma kısmından çıkıp saldırıya geçmiştik. Planlamamız belliydi ama sadece giriş esnasında ufak iletişim eksiklikleri oldu, kopukluklar oldu. Öyle olunca bu sefer örnek veriyorum bir önceki oyunda sergilediğimizin yarısını bile sergileyemedik. Böyle olunca ister istemez düşmeler ani ve hızlı gerçekleşti. E, takımın başarılı oyunuyla böyle bir e, durumla karşı karşıya kaldık.
Kübra, ikinci liderliğin Ve liderler lideri oldun. Avantaj kullandınız. Bugün nasıl bir taktik verdin takımına?
Ee, şöyle söyleyeyim. Komutanımızın da desteğiyle birlikte e, yerleşme alanlarımızı belirledik. Onun üstüne biraz kadınlar burada daha ön plandaydı. Onları birazcık daha ön plana çıkartmak için savunmada en ön kısımlara aldık. Erkekler arkadaydı ama en büyük desteği İbrahim'le Mecit yaptı. Direkt sağda sollu kapıların girişinden. Caner'le ikimiz Özhan abiyi bayağı güzel sıkıştırdık. <laughs> Nereden yediğini bile anlamadı.
Bugün yine itirazlar oldu. Halil, Özhan ve Emre Kambur. Evet, Emre Buse'yi işaretlediğini iddia etti ve iddiasında haklıydı. Ama zaten Buse oyundan çıktığı için bu iddia geçersiz oldu.
Hayır, çıkmadı ki. Çıkmadı mı?
Hasan, Hasan abi bir şey söyleyeceğim.
Çıkmadı.
Yok asla kabul etmiyorum.
Hasan abi bir söz Ben hatta ona atış işareti sesini duydum onun. Vuruldu ses, tık diye bir ses duydum. Vurdum seni, vurdum seni dedim. O sırada hadi onu geçtim. Bana bir, bir ses geldi. Pıt sesi. Ben dedim çıkıyorum. Ondan önce çıkıyorum derken, çıkarken tekrar bana sıktı.
Karanlıkta elini kaldırdığını görmedim.
Tekrar bana sıktı.
Bunu belirttim de zaten.
Elim tekrar bana sıktı ve oyuna devam etmiş oluyor bu. Ben kuralları çok iyi biliyorum abi. Kimse bana bir şey diyemez ya.
E tamam, kameraları izlemişler demek ki. Çıkmış kız. Şu an neyin itirazı?
Abicim çıkmadı. Kendi gözümle gördüm ya.
Arkadaşlar, hepinizin itirazlarını dinledim. Buse'nin aksiyon kamerasına baktığımızda işaretlendikten hemen sonra çıktığını görüyoruz. Bu durumda kazanan Tan takımı.
Temiz oyun.
Bravo arkadaşlar. Tebrikler.
Temiz oyundu. Ben söyledim.
Evet. Siyah.
Temiz, evet temiz.
Hiç temiz değildi.
Temiz oyundu. Çok da
Hiç temiz değildi
Ya bırak
temiz oyundu.
kardeşim.
bu işleri be.
Siyah takım.
Hiç temiz değildi.
Ayak yapma lan.
Bana
Ağız yapma bana.
Komutanınız izledi.
el kol yapma. Şşş. Ne oluyor?
Konuşma. Emre.
Hayırdır?
Hiç, hiç temiz
Emre
Ne olacak?
değildi.
lan konuşma.
Ne olacak?
Şımarma.
Erkek.
Lan onu konuşma.
Bir dakika arkadaşlar.
Lan kim şımarıyor?
Sakin olun.
Temiz oyun.
Oğlum.
Sakin olun.
Aldık oyunu.
Kim şımarıyor?
Sakın.
Caner. Artist.
Abi her
Tamam. Hayırdır?
Sakın hiç gerek yok.
her oyunda böyle
Bunu, ya bunlara gerek yok ya.
Caner. Caner. Tamam.
Bunlara gerek yok.
El kol yapmayacaksın öyle ha.
Em bir dakika tamam. Hayır hayır bir dakika Emre.
Kırarlar o kolu.
Emre bak. Takımına sinirlisin böyle lan konuşuyorsun bize.
Aynen öyle el kol yapmayacaksın.
Arkadaşlar burada sizin aranızda değil mevzu.
Bize bize sen sinirli falan değil.
Olamazsın zaten.
Mevzu burada.
Önce bir adam ol. Bak önce bir adam ol. Bizim biz bak biz kimseye bir şey demiyoruz
Ne alaka?
El kol yapmayacak babacığım.
ama adam olsun bu.
Tamam.
Ya abi Ad, o zaten adam.
Ya Kendisi derim, derim itirazın mı var?
Onun sıkıntı yok. Bağırıyor bir şey yok.
Gülme bana öyle. Özhan abi bir dakika. Abi sen bu takımın abisisin değil mi?
Hadi abicim hadi geç yerine hadi abicim hadi.
Abi kimse bir şey demezse sorun çözülür. Bak.
Abi tamam lan
Hadi
Bir şey söyleyebilir
konuşmazsın.
abicim geç yerine hadi abi.
miyim? Bak bir şey söyleyebilir miyim?
Ya siz
Bir şey
Bak ben
diyorsunuz bilmem ne
söyleyeceğim.
sana bir şey söyleyeyim mi?
diyorsunuz, problem yok.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Bak ya sen bir konuşma konuşma.
Gerek yok. Bak gerek yok.
Bir işine bak.
Gerek yok.
Önce bir adam ol.
Gerek yok.
Tamam bir dakika ya.
Emre adam. Adam zaten. Adam olmasa ad, adam adam ol falan deme.
Sen hiç mi konuş? Her maydanoz bir konuşma sen. Sen her maydanoz.
Anladın? O zaten adam. Sen rahat ol.
Ben rahatım zaten.
Tamam.
Sıkıntı yok bende.
Burada rüzgar yapmayın. Dışarıda rüzgar yapın.
Benlik sıkıntı yok.
Anladın?
Ya sen dışarı.
Yap, rüzgar yapmayacaksın kardeşim.
Lan oğlum.
Geçeceksin yerine.
Bana bak bana.
Lan oğlumlu falan da
Lan.
Çözüm değil İbrahim.
konuşma bana.
Lan
Tamam mı?
Geçin şöyle ya.
konuşsam ne olur?
Ben ya burada olamıyor işte.
Bak bak. Oğlum bak. Seni
Anladın mı?
İbrahim.
Burada
Ya
bak bir dakika. Bir
olamıyor
yeter geçin
dakika.
işte.
Bir dakika.
ya.
Onun için artistlik yapıyor.
Bir dakika. Abi bir dakika. Abi bir dakika ya. Bir dakika.
Bana bak bana.
Yiyeceğiz.
Sen, Benim yanımda bak, Benim yanımda senin beş saniyen var.
Hayırdır oğlum? Burada bana rüzgar yapma. bana, bana burada rüzgar yapma.
O da kaçmak için.
Çık dışarıya. Burası bitsin.
Bak, bak.
Ondan sonra bana rüzgar yap. Tamam. Ben burada olduğum için sesimi çıkarmıyorum.
Oğlum beş saniyen var. O da
Ya tamam. Tamam.
İbo, İbo tetikliyor.
Artistlik yapma.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Tamam o zaman geç.
İbo tetikliyor. Farkındasın değil mi?
Herkes şey oldu.
Gel şuraya. Oğlum seni diskalifiye Sakın Burak'ın düşme.
Yok, biliyorum, biliyorum.
Bak Burak'ı yaptı. Tamam o zaman sus. Diyaloğu kes hemen. Diyaloğu kes.
Abi adam-
Bak Burak, Burak'ın durumuna düşeceksin. Sakın İbo.
Allah aşkına gel.
Plana gidiyorsun.
Allah aşkına gel.
Sus.
Gel gel.
Bırak kulağını kapat hadi.
İbrahim hadi sakin olalım.
Sakın.
İbrahim sakin. Evet arkadaşlar.
Çocuklar tan takımı sus.
Siyah takımı koruma oyununa gönderiyorum. Onun öncesinde keskin nişancı tüfeğini Kübra'ya veriyorum. Artık kendimi kullanır. Yoksa arkadaşlarından birine mi verir?
Komutanımız kime uygun görürse ona vermek istiyorum.
Müsaade var değil mi? Hasan Bey.
Tabii ki.
Evet arkadaşlar müsaadenizle sniper.
Eyvallah komutanım.
Hayırlı olsun.
Tek tek indireceğim komutanım, tek tek.
Centilmence.
Evet, siyah takımı koruma oyununa, tan takımını da kampına alalım.
Bravo takım.
Evet, siyah takımı koruma oyununa, tan takımını da kampına alalım.
Bravo takım.
Siyah takım.